Diş çekimi çok önemli cerrahi bir girişimdir. Her şeyden önce doktorunuza güvenmelisiniz. O koltuktan kalktığınızda acaba diş soketinde diş kökü kaldı mı endişesiyle kalkılmamalı. Oldu ya böyle bir konuda endişe duydunuz, o konuyu diş hekiminize bırakmalısınız. Çünkü o bu konunun uzmanıdır ve size en iyi yolu gösterecek kendi doktorunuzdur. Diş hekiminden çıktıktan sonra da yine gece kanama olabilir. 24 saat diş eti kanayabilir. Aşırı sıcak içecekler, çay, kahve almamaya özen göstermeleri. Aşırı sıcak, aşırı soğuk yiyecek içecekler alınır ise diş eti yüzümüz şişebilir. Eğer akşam eve gittiniz, diş eti kanaması kesilmiyor ise mutlaka doktorunuzu arayın. Diş kanamayı kesen ilaçlar vardır ama bunlar her zaman kullanılmamalıdır. Onun için sakın kendi kafanıza göre, kendi düşüncenize göre herhangi bir kanamayı durdurucu ilaçlardan almayın.